Kuzey Kore'de doğsaydın, bu videoyu izliyor olmazdın. İnternetin olmazdı. Sosyal medyayı bilmezdin. Hatta dünyanın geri kalanında nasıl bir hayat yaşandığını bile öğrenemezdin. Çünkü Kuzey Kore'de doğmak, bir ülkeye değil, bir sisteme doğmak demek. Hayatın daha çocukken belirlenirdi. Ailenin geçmişi, dedenin ne yaptığı, devlete ne kadar sadık olduğu, bunların hepsi senin geleceğini belirlerdi. Okula gittiğinde sana ilk öğretilen şey matematik ya da tarih olmazdı. Önce lidere olan bağlılık öğretilirdi. Her sabah liderin fotoğrafına saygı duruşunda bulunurdun. Onu sorgulamak değil, düşünmek bile yasaktı. Televizyonun olurdu ama tek bir kanal. Gazetelerin olurdu ama tek bir gerçek. Ve o gerçek devletin sana anlattığı kadardı. Dış dünyayı merak etmen tehlikeliydi. Güney Kore nasıl bir yer, insanlar orada nasıl yaşıyor diye sormak bile ailen için büyük bir risk olurdu. Kuzey Kore'de suç sadece seni bağlamaz. Bir hata yaparsan cezasını ailen de çekebilirdi. Bu yüzden insanlar sessizdir. Çok sessiz. Sokaklarda büyük binalar görürdün. Askerler, törenler, bayraklar. Her şey güçlü bir ülke görüntüsü vermek içindir. Ama kameralar kapandığında hayat çok farklıdır. Yemek herkes için yeterli değildir. Elektrik her zaman yoktur. Ama bunlar konuşulmaz. Peki ya kaçmak? Kuzey Kore'den kaçmak dünyanın en zor kaçışlarından biridir. Sınırlar askerlerle korunur. Yakalanırsan sonuçları ağırdır. Ama yine de bazı insanlar her şeyi geride bırakıp kaçmayı dener. Çünkü özgürlük bazen bilinmeyen bir şey olsa bile insan onu hisseder. Eğer Kuzey Kore'de doğsaydın, belki de bu hayatın normal olduğunu sanacaktın. Çünkü başka bir hayatı hiç görmeyecektin. Asıl korkutucu olan da bu. Ben Cihat. Bugün yaşayamadığın bir hayatı anlattım. Bir sonraki videoda başka bir ihtimali konuşacağız. Hoşça kalın.